Alaattin Çakıcı diyor ki dünya sıkıntılı bir ekonomik süreç geçirirken maliyenin başındaki kaptan gemiyi terk etmez. Eğer cidden devletin başındaki kaptan ikinci kaptan o ona bir süre dinlen demişse normaldir.
Bırak bu işi demiştir. Dinlen falan diyor. Senin yüzünden iktidarı kaybedeceğim demektir. Demiştir. Durum dış politikada Amerika'da değişecek demiştir. Ve bak söylüyorum, yazın bir kenara. Trump Amerika'da yargılanacak. Yargılandığı zaman görürsünüz hangi ilişkilerin ortaya çıkacağını. Kolay mı zannediyorsunuz bu süreç? Öyle mi biter zannediyorsunuz Amerika'da? Bitmez.
Ya ne ABD'ymiş bu Ali Tarakçı. Bir seçim başkan değişti, neler neler geliyor sırayla. Şimdi de başka istifalar bekleniyormuş. Kulis bilgileri yayılıyor. Böyle bir şey olabilir mi AKP içerisinde başka istifalar?
Yok, bence olmaz. Olmaz. İstifa falan olmaz AK Parti'de. Ama ekonomideki tüm Berat Albayrak'ın ekibi gider. Önce onu söyleyeyim size.
Başka bir istifa beklemiyorsun yani AKP içerisinden. Bak şu anda bilgiler akıyor.
Yok. Olmaz, hayır. Yani şöyle bakın, yani Berat Albayrak'la kendi geleceğini özdeşleştirmiş yukarıda çok ciddi büyük siyasetçiler, isim olan siyasetçiler olduğunu düşünmüyorum. Aynı zamanda bakanlar nezdinde de söyleyeyim. Ayrıca bir bakanın da çok sevindiğini düşünüyorum. Onu da söyleyeyim yani.
İşte tam da burada sormuştum sana. Çok güzel geldi. Çok da soru geliyor. Onlardan bir tanesi Süleyman Soylu mudur? Net cevap.
Bence hepsidir. Çünkü niye?
O kadar yani.
O kadardır. Yani geçmişten biliyoruz. Yani bir yan toplantıya Berat Albayrak'ın başkanlık ettiği, bir takım kararlara direkt olarak müdahale ettiği, yani Süleyman Soylu'nun istifasının Berat Albayrak tepkisi olduğunu hepimiz bugün biliyoruz artık. Kimse hikaye anlatmasın yani. Ona duyulan tepkiden dolayı, çünkü her şeyine müdahale edilmesinden kaynaklı olarak alınmış bir karardı. Ben bakanların bile şöyle bir yaka silktiğini, oh oh dediklerini düşünüyorum Ferit. Bakanların bile diyorum bak.
Ya esasında ekonominin
Aynı zamanda hatta partinin de söyleyeyim size. Partinin de Berat Albayrak'tan çok rahatsız olduğunu ifade edebilirim.
genel olarak bunun da sebebinin yaklaşan erken seçim süreci ya da bir seçim sürecinde ekonominin kötü gidişi midir? Doğru mudur?
Ekonominin kötü gidişi tabii ki ama şunu söyleyeyim, bak göreceksiniz. Yani pazartesi gününden itibaren Erdoğan'ın Berat Albayrak'ı görevden aldığını, ekonomiye de yeni bir bakan atadığını, bu gidişattan da rahatsız olduğunu kamuoyuna duyurulduktan sonra görün AK Parti'nin en az 2 puan kazanacağını bir kenara yazın. Bak en az diyorum, herkes bir kenara yazsın.
Ya ne demek oluyor? Bu şu mu oluyor? Biz kötü gideni göndeririz. İstifa kurumu bizde geçerlidir. Demokratik partiyiz. Bu mudur mesaj?
Hayır, ben tek adamım, istediğimi yaparımdır mesela.
<laughs> Tam tersi. Niye bu anlama da geliyor ama?
Hayır, gelmiyor. Kardeşim ister damadımı atarım, ister kızımı atarım, ister oğlumu atarım. Size ne? Siz bana yetkiyi verdiniz mi kardeşim? 16 Nisan 2017 yılında referandumla verdiniz. Sonra da 2018 seçimlerinde bana yetki verdiniz mi?
Oo, başkanlık.
Verdiniz. Kararı da ben alıyor muyum? Size başkan diyebilir miyim dediler. Diyebilirsiniz dedi. Bu saatten sonra başkanın aldığı bu ekonominin bu noktada olmasından da başkan sorumlusudur. Bu noktada <laughs> biraz geri çekilmesinden de başkan sorumlu olacaktır. Ama şunu bilin, milletin son 3 yılda yoksullaşmasının hesabını bu millet eninde sonunda sandıkta bu iktidardan soracaktır. Ferit, bundan kaçış yoktur. Ne yaparlar? İster Suriyelileri köyüne göndersinler. İster ekonominin başına yeni bir bakan atasınlar. İster demokratik parlamenter sisteme dönüyoruz desinler. Ne derlerse desinler, bunun psikolojik olarak kamuoyuna yansıması olumsuzluktur, negatiftir. Belki geçici böyle bir rahatlama olur. Ya Allah aşkına bu kararı sen aldırmadın mı? Referandumda çıksın diye sen Türkiye'nin dört bir tarafında dolaşmadın mı? 2018 seçimlerinde sen istedin, verdin mi? Şimdi ne oldu? Yanlış yaptık. Yoksullaşmanın bedelini kim ödeyecek? Bu toplumda son 3 yıldır, 4 yıldır 2016'dan beri hukuksuzluğun bedelini kim ödeyecek? Kim ödeyecek? Kimse bunun bedeli olmayacak mı? Birinin sadece hastayım diyerek istifa etmesi, birinin kenara çekilmesiyle mi olacak? Böyle mi olacak yani? Olmaz kardeşim. Kabul edelim. Bu ülkede hala seçimler yapılabiliyorsa, hala hukukun kırıntıları öyle ya da böyle varsa, hala konuşabiliyorsak, bedeli varsa ve bu bedel göze alınarak konuşabiliyorsak, yaz Ferit. Bunun bir karşılığı olacak. Bunun bir sorumluluğunun karşılığı olacak. Bugünkü iktidar hem yetkilidir hem sorumludur. Bu millet bu yetkililerin, bu sorumluluğu üstlenmiş olanlardan bunun hesabını seçimde soracak kardeşim. Yok başka bir yolu yöntemi. Soracak.
Bir taraftan da başkanlık sisteminin çöküşü anlamına geliyor esasında diyorsun.
Ya çöktü zaten ya. Bunun daha çökmemesi mi var? Yani
Ya da bu coğrafyaya uygun olmadığının da bir kanıtı gibi oluyor bu durum.
bu coğrafyaya uygun Ferit. Ama 100 yıllık bir demokrasi geleneğiniz öyle ya da böyle yoksa. Uygun. Suriye'de uygularsınız, Libya'da uygularsınız, Irak'ta uygularsınız, Azerbaycan'da uygularsınız, Rusya'da uygularsınız. Burada uygulayamazsınız bu saatten sonra. 1950'den itibaren bu ülkede seçimle gelip seçimle gitmek varsa artık bu ülkede bunu uygulayamazsınız. Bir de çok partili bir siyasi hayat varsa burada uygulayamazsınız. Uygularım derseniz de duvara çarparsınız işte. Bu kadar basit.
Bakın şimdi son dakika bilgilerini aktarıyorum. Berat Albayrak'tan boşalan koltuğa İş Bankası eski CEO'su Ersin Özince de düşünenler arasında.
Böyle işte son dakika olduğu için böyle pataküte okuyorum değerli izleyiciler.
Birileri şimdi Kılıçdaroğlu'nu başkan mı yapacağız?
Şey yapmayın. Hani, şimdi
Ya hep anlatıyoruz. Bizi izleyenlere söylüyorum. Kılıçdaroğlu bu ülkede başkan başkan olmayacak kardeşim. Bir kere vazgeçin. Ne Kılıçdaroğlu bize kötüyü göstererek bize neyi anlatmaya çalışıyor? Bugün mevcut olan kötü. Kötü. Bu kötünün üzerinden konuşuyor. Bugünkü kötü. Yerine kim alacak, geleceğine millet karar verir. Kılıçdaroğlu'nda öyle bir talebi falan yok başkan olayım diye. Hala anlaşılmayan bir şey. Hala Kılıçdaroğlu gösterilerek bu millete öcü gösterilmeye çalışıyor. Bırakın yani bu işi.
yani Erdoğan gidecek de Kılıçdaroğlu mu gelecek diye soruyorlar sana, söylüyorlar.
Hayır, Kılıçdaroğlu'nun zaten talebi yok ki.
Hı.
Adam başından itibaren söyledi. Ben aday olmayacağım diye. Neyin kafası bu? Adam işte nerenin İzmir milletvekili mi İstanbul neresiyse oradan milletvekili olmaya devam edecek ya. Allah Allah. Ya bırakın bu bize öcü göstermeye Kılıçdaroğlu. Gelmesin Kılıçdaroğlu kardeşim. Allah Allah. Bu kafayı yemiş herkes ya.
Şimdi Mehmet Metiner diyor ki o kadar kıymet bilmeyen kifayetsiz muhterislere, elin oğlunu evin oğluna tercih eden nankörlere asla hakkımızı helal etmiyoruz. Vakti geldiğinde söylenecek başka sözümüz olur elbet. Oo, Metiner sert konuşmuş.
Evin oğlunu tercih edenlere. Ne cümleyi okur musun lütfen?
Evet.
Metiner ne demek istemiş? Büyük büyük bilgi ne demiş?
Diyor ki <laughs> diyor ki o kadir kıymet bilmeyen kifayetsiz muhterislere, elin oğlunu evin oğluna tercih eden nankörlere asla hakkımızı helal etmiyoruz.
Aa, bu şeyi Berat Albayrak konusunda Berat Albayrak'ın yanında durmuş.
Hmm.
Yani elin oğlunu evin oğluna tercih ettin diye. Yani kardeşim ya ülke bu be.
Evet.
Yazıklar olsun ya. Evin oğlu ne olacak? Herkes evin oğlunu şey yani bir siyasete gelince tüm evimizin hepsini iktidarı parselleyelim. Metin o <laughs> Mehmet Metiner Berat Albayrak'ın yanında durmuş. Elin oğlu kim onu bilmiyorum. Elin oğlu da Biden mı acaba? Büyük ihtimalle elin oğlu da Biden, onu da söyleyeyim sana. Yani Biden'a Berat Albayrak'ı tercih etti.
O
Ben öyle söyleyeyim sana.
Biden'a teslim oldun diyor aslında iktidara ya da Erdoğan'a diyor. Sayın Erdoğan'a diyor onu.
Muhteris deyince muhteris kim oluyor? Erdoğan'a mı diyor? Değil ama onu da istediğin gibi anla, anlayabildiğin kadar da. Kimse o muhteris. Hemen yazın bir kenara. Birkaç ay içerisinde Suriyelilerin geriye gönderilmesi de gündeme gelirse şaşırmayın.
Oo. Ne Amerika'ymış ya Ali Tarakçı.
Bak tekrar söylüyorum. Suriyelilerin geri gönderilmesiyle ilgili bir karar, iktidar kararı gelirse şaşırmayın. Neden?
Evet.
Bugünkü iktidarla ilgili kamuoyunda ekonomi, yani Berat Albayrak üzerinden ve ekonomi üzerinden. İki, Suriyeliler üzerinden baktığınızda Aynı zamanda başkanlık sisteminin de her derde deva olmadığına yönelik tepkilere bakınca bu üç konuda geri adım atarsanız iktidarınızı yeniden koruyabilir misiniz? Bunu düşünürler mi? Bununla ilgili adım atarlar mı? Atarlar. İktidarda kalmaya mecburdur Erdoğan ve ailesi. Erdoğan'a geleceğini bağlamış herkes Türkiye'de iktidarda kalmaya mecburdur. Onun için yapılabilecek her hamle onlar için mubahtır, benim için şaşırtıcı değildir.
Bu arada YouTube'da bakıyorum değerli izleyiciler, çok soru geliyor, yağmur gibi soru geliyor şu anda. Genelde şöyle sorular geliyor ya, bu istifa haberi neden yaygın ana akım medyada şu an verilmiyor? Hakikaten de verilmiyor Ali Tarakçı. Şu an biz YouTube'da yayındayız. Bakıyorum da istifa haberi televizyonlar vermiyor. İlginç bir durum bu. Yani bir taraftan gerçek değil mi acaba istifayı da akıllara getiriyor. Ama diğer taraftan da yani değerli izleyiciler biliyorsunuz şu anda haber kanallarının durumunu. Normal yani.
Bence sadece bilgi almaya çalışıyorlardır. Ya bir kere bugün iktidar İstanbul İl Teşkilatı da dahil olmak üzere Berat Albayrak'ın ekibidir. Berat Albayrak'ın gitmesi demek aynı zamanda İstanbul'daki tüm teşkilatların gitmesi demek. İl başkanının gitmesi demek. Yani biraz öyle okuyor. Ve Bülent Arınç'ın son açıklaması üzerinden okuyun. Ekonomiyle ilgili biliyorsunuz yaptığı bir açıklama vardı birkaç gün önce. Kısacası ben bu süreci hep söylüyorum. Gitmekte olan belli, gelmekte olan da belli Ferit.
Hı hı.
Artık bu süreci hiç kimse engelleyemez, açık söyleyeyim. Bu süreç engellenemez. Bu sürecin bir bedeli var. Ekonominin bu kadar kötü olmasının, hukuksuzluğun bir bedeli var. Yani siz hangi değişiklikleri yaparsanız yapın millete dönüp şey mi diyeceksiniz? Biz vazgeçtik her şeyden, yeniden yine devam edeceğiz. İnsanlar demeyecekler mi kardeşim senin dışında mı alındı, yine mi kandırıldın? Yine mi seni kandırdılar? Demeyecekler mi Ferit kimse? Konuşmayacak mı kimse? Öyle mi zannediliyor?
Şimdi Berat Albayrak'ın yakın çevresinden birisinin istifayı doğruladığı, istifa talebinin de bizzat Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dan geldiği öğrenildi. Haberleri de var.
Ya söylüyorum ya, mümkün mü ya Erdoğan'ın bilgisi olmadan Berat Albayrak o adımı falan atamaz kardeşim. Ya aklı şu kadarcık olan her insan bunu görür Ferit.